Fenerbahçe'de sezon başında büyük umutlarla göreve getirilen Jose Mourinho artık yol ayrımında. UEFA Avrupa Ligi ve Türkiye Kupası'na erken veda eden Sarı Lacivertliler Süper Lig'de de şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın sekiz puan gerisine düşerek büyük bir hayal kırıklığı yaşattı. Bu tablo sonrası Mourinho'ya yönelik eleştiriler çığ gibi büyürken kulüp içinde de ayrılık sesleri yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Her ne kadar Başkan Ali Koç ve yönetimi istikrar vurgusu yaparak Mourinho ile yola devam etmeyi planlasa da alınan sonuçlar bu kararın uygulanabilirliğini sorgulatıyor. Mourinho'nun iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi ve yüksek tazminatı yönetimi düşündürürken Portekizli teknik adam için ortaya atılan yeni iddialar ortalığı karıştırdı. M B C Egypt iki kanalının özel haberine göre Mısır devi Al-Ahly, geçtiğimiz ay yollarını ayırdığı teknik direktör Marcel Koller'in yerine Jose Mourinho'yu takımın başına getirmek istiyor. Bu doğrultuda dünyaca ünlü bir futbol menajerinin Mourinho ile birebir görüşmek üzere devreye girdiği ve Portekizli hocanın dokuz milyon dolarlık yıllık ücretinde indirime gitmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Al-Ahly'nin hedefi ise büyük, iki bin yirmi beş FIFA Kulüpler Dünya Kupası sırasında takımın başında bir dünya markası olarak Jose Mourinho'nun olması. Talksport ise İngiltere'den geçtiği haberinde Suudi Arabistan'ın dev kulübü Al Hilal'in Jorge Jesus'la yollarını ayırmasının ardından Jose Mourinho'yu birinci öncelik olarak belirlediğini yazdı. Al Hilal'in yanı sıra Al İttihad ve diğer güçlü ekiplerin de teknik direktör listelerinde Mourinho'nun üst sıralarda olduğu belirtiliyor. Mourinho'nun rakipleri arasında oldukça güçlü isimler var. Nuno Espirito Santo, Marco Silva, Simone Inzaghi, Massimiliano Allegri ve hatta Carlo Ancelotti gibi isimlerle kıyaslanıyor.